Soichiro Honda, 17 Kasım 1906 doğumludur. Japon iş insanı ve mühendis, ünlü otomobil markası Honda'nın kurucusudur. 1948'de otomobil markası Honda şirketini kurmuştur. Savaştan sonra Honda, eskiden Nakajima Aircraft Company'ye piston segmanı tedarikçisi olarak tanıdığı arkadaşıyla yeniden bir araya geldi. 1949 yılında Honda, şirketin finansal tarafını denetleyen ve firmanın genişlemesine yardımcı olan Fujisawa'yı işe aldı. 1959 yılında Honda Motorcycles Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk bayiliğini açtı. Honda Motor Company'nin başkanı olan Soichiro Honda, şirketi dünyanın en çok satan motosikletlerini üreten milyar dolarlık çok uluslu bir şirkete dönüştürdü. Honda'nın mühendislik ve pazarlama becerileri, Honda motosikletlerinin kendi iç pazarlarında Triumph ve Harley Davidson'dan daha çok satmasına neden oldu. Honda, 1973'te emekli oluncaya kadar başkan kaldı, 1983'te yönetmen olarak kaldı ve üst danışman Supreme Advisor olarak atandı. Durumu People dergisi onu 1980 için yılın en ilginç 25 kişisi listesine yerleştirdi ve onu Japon Henry Ford diye adlandırdı. Honda emekliliğinde Honda Vakfı ile bağlantılı çalışmalarla meşgul oldu. Bırakmış olduğu marka günümüzde başarıyla üretimlerine devam etmektedir.
25 Aralık 1878 doğumludur. İsviçreli Amerikan yarış arabası sürücüsü. 1911'de kurulan motorlu araç şirketinin kurucu ortağı ve 1916'da kurulan Frontenac Motor Corporation'ın kurucusu. 1916'da ve kardeşleri model için yarış parçaları üretecek Frontenac Motor Corporation'u kurdular. Ayrıca 1916'da 1954'teki Kelvinator ve Motor Car şirketlerinin birleşmesiyle kurulan şirketi değil, Jersey'de kuruldu. Şirketin başkan yardımcısı ve baş mühendisi oldu. 1918'de şirketin otomobilleri Jersey'deki bir fabrikada üretiliyordu. Şirket 1923'te Pensilvanya'daki Motor ile birleşti ve doğdu. Ancak bu şirketle bir yıldan fazla dayanamadı ve şirketleri ile birleşerek şirketi kuruldu. Kurulan son şirket kısa süre sonra kapatıldı. 30 Ağustos 1937 doğumludur. Yeni Zelandalı bir yarış otomobili tasarımcısı, sürücüsü, mühendisi ve mucittir. Adı, kurucusu olduğu ve bir şampiyona tarihinde toplamda 8 Dünya Takımlar Şampiyonası ve 12 Dünya Sürücüler Şampiyonası kazanan takımında yaşamaya devam etmektedir. Otomobilleri 1967 ve 1972 yılları arasında spor otomobil yarışlarında önemli bir kısmı direksiyon başında ile olmak üzere 56 galibiyet ve 5 takım şampiyonluğu bu kazanarak üstünlük sağlamış. Ayrıca 3 500 yarışı, 24 saatte ve 12 saat yarışlarını da kazanmıştır. İlkokuluna gitmiştir. 9 yaşındayken sol bacağını sağ bacağından daha kısa bırakan Perthes hastalığı teşhisi konulmuştur. Ebeveynleri ve Auckland'ın Remuera bölgesinde bir servis istasyonu ve atölye işletiyordu. Doğmadan önce bir yaralanma nedeniyle bırakmak zorunda kaldığı motosiklet yarışçılığına ilgi duymuş. Bunun yerine kulüp seviyesinde otomobil yarışlarına başlamıştır. Tüm boş zamanlarını atölyede geçirerek tutkusunu geliştirmiştir.
Ettore Arco Isidoro Bugatti 15 Eylül 1881 doğumludur ve Fransız vatandaşlığına geçmiştir. Otomobil tasarımcısı ve üreticisiydi. 1946'da Fransız vatandaşlığına geçti. 1909'da şu anda Fransa'nın Alsace bölgesindeki o zamanki Alman kasabası Molsheim'da kurduğu Automobiles E. Bugatti, otomobil üretim şirketinin kurucusu ve sahibi olarak hatırlanıyor.
Çağının ötesinde bir vizyona sahipti ve geleceğin otomobillerini üreterek tarihe geçmiştir. Bugatti Paris'te öldü ve Fransa'nın Dorlisheim kentinde gömüldü. Bırakmış olduğu Bugatti markası, günümüzde bile en değerli araçlar arasında yer almaktadır. Ortadan motorlu araçların ilk fikir babalarından biri olarak anılmaktadır. Bugatti'nin üretmiş olduğu modeller üst üste dünya hız rekorunu kırmaya devam etmektedirler.
Lionel Martin, 21 Ekim 1945 doğumludur. Martin şirketinin kurucu ortağı olan İngiliz iş adamıydı. Kulübü aracılığıyla ile tanıştı ve 1903'te ile araba satmak için ortak oldu. 1909'da, 15 Nisan 1909'da yolunda 26 mil hızla hız yaparken yakalandığında para cezasını ödemeyince, 1903 motorlu taşıt yasası uyarınca Guildford'da 2 yıl boyunca araç kullanması yasaklandı. Aylesbury'nin 1. Kontu Hardinge Lord Tiverton tarafından temsil edilen kendisi, 12 Ocak 1910'da Yüksek Mahkeme'ye başvurdu ancak Strachey Buckle tarafından Kings bölümünde verilen temyizi kaybetti. Sonraki 2 yıl boyunca bisiklete bindi ve 1911'de Edinburgh'dan York'a en hızlı mesafeyi kat ederek rekor kırdı. 23 Eylül 1887'de doğdu. Diğer kardeşlerle birlikte yarış otomobili üreticisini kurması ve yönetmesiyle tanınan bir İtalyan otomotiv mühendisiydi. 1903'te ağabeyi Maserati'nin tavsiyesi üzerine kardeşi Bindo ile birlikte Milano'daki Isotta Fraschini'de çalışmaya başladı. 1905'te Carlo'yu Bianchi'ye kadar takip etti ve 1909'da onunla yarıştı ve kazandı. Bindo'nun tavsiyesi üzerine ve Ettore 1912'de Arjantin'e bir görev için Isotta Fraschini'ye geri döndüler ve 1914'te İtalya'ya dönerek merkezli yeni atölye Anonima Officine Maserati'yi kurdular. İkisi de Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı ve atölye, savaş çabalarına yönelik büyük bir buji üretimine öncülük kardeşi tarafından yönetildi. Savaştan sonra Bologna'da daha büyük bir üretim tesisi kuruldu ve 1920'lerde birçok yarış kazandı ve 1922'den 1926'ya kadar Diatto'nun baş mekanikerliğini yaptı. Daha sonra kardeşlerine katılarak getirdiği Diatto şasisi temelinde Tipo 26'yı yarattılar. 1927'de Peloritani pistindeki 312 kilometrelik 1. Messina'da 26 ile yarışırken ilk turda kontrolü kaybetti ve araç bir hendeye çarptıktan sonra devrildi. Ağır yaralandı. Acil ameliyata alındı. Böbreklerinden biri onarılamaz şekilde hasar gördü. 1932'de kalan böbreğinde kötü bir şekilde gerçekleştirilen bir ameliyat sırasında 3 Mart'ta Bologna'daki Ospedale Maggiore'de iyileşme odasındayken beklenmedik bir şekilde komplikasyonlardan öldü. 2014'te Maserati'nin 100. dönümü için sunulan konsept otomobilinde anıldı.
Ferruccio Lamborghini, 28 Nisan 1916 doğumludur. İtalyan araba üreticisi Lamborghini markasının kurucusudur. Kendisi bir Ferrari tutkunudur. Ancak Ferrari'lerdeki debriyaj sorununu Enzo Ferrari'ye belirttiğinde Ferrari'den bir traktör üreticisinden tavsiye almam cevabıyla küçük düşen Lamborghini fabrikasına döner ve debriyajını tamir etmeye başlar. Bunu yaparken aslında Ferrari'sinde kullanılan debriyajın aynısının kendi traktörlerinde de olduğunu fark eder. Debriyajını kendisi daha sağlamını yaparak değiştirir ve problemi çözer. Ardından Lamborghini, Ferrari'den hızlı, daha güvenilir ve daha sağlam arabalar yapmak ister. Bundaki amacı ise spor arabaların sadece Ferrari tarafından yapılır ifadesini değiştirmekti. Hedefi için ilk olarak kendisini Ferrari fabrikasının yakınında bulmuş ve eski Ferrari mühendisleri Gianpaolo Dallara ve test sürücüsü Bob Wallace'ı işe almıştır. İlk üretimi olan Lamborghini 350 GT her yönüyle Ferrari'den daha iyidir. Üçüncü üretim modeli olan Miura, efsanevi ve nefes kesen bir araç olmuştur ve ortadan motorlu spor otomobil çağını başlatmıştır. Enzo Ferrari, 20 Şubat 1898'de İtalya'nın Modena kasabasında doğdu. Babası orta çapta bir işletme sahibiydi. Ferrari'nin küçüklüğünde ilerisi için üç hayali vardı. Birincisi opera sanatçısı olmak, ikincisi spor muhabiri olmak ve sonuncusu ise yarış pilotu olmaktı. Birincisi için pek yeteneği yoktu, ikincisi için çaba göstermedi fakat üçüncü tutkusu dünya üzerinde unutulmayacak bir isim yarattı. 1916 yılında İtalya Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu için babası ve abisi askere alındı. Savaş sırasındaki İspanyol gribi salgınında abisi ve babasını kaybetti. Savaş başlarında engeli bulunduğu için askerliğe alınmayan Ferrari daha sonraları orduya kabul edildi. Bir iki ayını cephe arkasında katırları nallayarak geçiren Ferrari, 1918 yılında tekrar baş gösteren grip salgınında hastalandı. Savaştan daha çok ölüme sebep veren bu salgını atlatan Ferrari, ordudan ayrıldı. Yaratmış olduğu kuvvetli otomobil markası günümüzde etkisini sürdürmeye devam etmektedir. Ferdinand Porsche, 3 Eylül 1875 Maffersdorf, Avusturya doğumlu Avusturya asıllı Alman otomotiv mühendisi. Porsche orijinal Volkswagen Beetle'ı tasarlamış, ünlü Alman tankları Tiger 1, Tiger 2 ve Elefant tanklarının tasarımlarında katkıda bulunmuştur. 1916'da Daimler Motorengesellschaft'ın Avusturya'daki fabrikasının genel müdürü oldu. 1923'te Stuttgart'taki şirket merkezinde görev aldı. 1931'de spor ve yarış otomobilleri tasarımı yapmak için kendi şirketini kurdu. Oğlu Ferdinand'la birlikte Hitler'in halk arabası projesiyle yakından ilgilendi. 1934'te Volkswagen'in ön tasarım çalışmalarının başına getirildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında başta Tiger tankı olmak üzere birçok askeri aracın tasarımını gerçekleştirdi. Savaştan sonra bir süre Fransa'da hapis yattı. Kurduğu şirket 1948'den sonra Porsche markası altında otomobiller üretti. 1937 yılında Adolf Hitler'den en önemli 3. Reich madalyalarından biri olan Alman Ulusal Ödülünü almıştır. Porsche'nin üretim hacmini 4 katına çıkaracağı Stuttgart'taki toplu üretim tesisinin açılışını yaptıktan kısa süre sonra uzun süredir tedavi gördüğü karaciğer kanserine bağlı olarak ölmüştür.
30 Temmuz 1863 doğumlu Amerikalı sanayici büyük iş adamı. Motor Company'nin kurucusu ve seri üretimin montaj hattı tekniğinin baş geliştiricisiydi. Motor Company'nin kurucusu olarak Fordizm denilen sistem aracılığıyla orta sınıf Amerikalılar için otomobilleri uygun fiyatlı hale getirmede öncü olarak kabul edilir. 1911'de model ve diğer otomobillerde kullanılacak olan şanzıman mekanizması için bir patent aldı. Model, otomobilinin 1908'de piyasaya sürülmesinin hem ulaşıma hem de Amerikan endüstrisini devrim niteliğinde değiştirdiği kabul edilir. Motor Company'nin tek sahibi olarak dünyanın en zengin kişilerinden biri haline geldi. Birinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında pasifizmi ile de tanınıyordu. Ancak savaş sırasında şirketi büyük bir silah tedarikçisi haline geldi. Milletler Cemiyeti'ni destekledi ve 1920'lerde Off Off, Türkçe, Siyon liderlerinin protokolleri dahil olmak üzere gazetesi ve adlı kitabı aracılığıyla antisemitizmi teşvik etti. Ülkesinin değil, Dünya Savaşı'na girmesine karşı çıktı ve bir süre Amerika Önce Komitesi'nde görev aldı. Oğlu 1943'te öldükten sonra şirketin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Ancak karar almak için çok zayıftı ve kısa sürede birkaç Aston'ın kontrolü altına girdi. Şirketi 1945'te torunu ikinciye devretti. 1947'deki ölümünden sonra servetinin çoğunu vakfına ve şirketin kontrolünü ailesine bıraktı. Olson kendine ait isimli otomobil firmasında 1902'de basit tarzda geliştirdiği yürüyen bant tekniğini zaman içerisinde tutarlılıkla mükemmelleştirdi. Ford'un otomobil üretim taslağı sadece sanayi üretimini değil, kültürü de etkiledi. Fordizm. 1879 yılında evinden ayrılarak makinistliği öğrenmek için yakınındaki Detroit'e yerleşen, öğreniminden sonra kompanyada iş bularak benzin motorları üzerine çalışmalar yaptı. İle evliliğinden sonra maddi durumunu kendine ait bir kereste fabrikası ile iyileştirdi. Edison'un kurduğu kompanyada 1881 yılında mühendisliğe başladı. Dünyaca ünlü mucit ile sonraki yıllarda arkadaş oldular. Baş mühendisliğe terfisinden sonra içten yanmalı motorlar üzerindeki şahsi araştırmalarına yeterince zaman ve para ayırabilen isimli aracının gelişimini 1896 yılında tamamladı. Söz konusu başarının ardından Illuminating'den ayrılarak başka yatırımcılarla birlikte 1899 yılında kompanyayı kurdu. Kendi modellerinin üstünlüğünü göstermek amacıyla araçlarını başarıyla diğer üreticilerin araçlarıyla yarıştırdı. Ancak 1901'de iflas etti.